Şu anda Bozcaada'da bir yer keşfettik. Beylik Koyu diye. Ee, sakin bir yer. Ama müthiş gerçekten. Deniz müthiş. Şöyle bakar mısınız? Kumsal. Deniz. Böyle koskocaman bir havuzda gibisiniz. Su zaten pırıl pırıl. Baştan biraz soğuk gibi ama ondan sonrası alışınca muhteşem. Tertemiz gerçekten. Tek bir yosun yok. Ada olduğu için zaten e, Bozcaada'yı ben ilk defa geliyorum ama resmen bayıldım, aşık oldum. Yani Antalya'ya, Bodrum'a o kalabalıklara hiç gitmeye gerek yok. Nispeten İstanbul'a, Tekirdağ bu taraflara yakın bir yer ve gerçekten de deniz olarak harika. Bayıldık. Ee, sakin bir yer. Çok turist yani var tabii ki adayı kapasitesine göre ama e, çok koyu olduğu için de dağılıyor. O yüzden de böyle çok böyle bir cıvık cıvık değil hiçbir yer. E, şehir merkezi çok güzel, nezih, balık yiyebileceğiniz işte güzel e, yerel şarapların olduğu bir yer. Burada çok üzüm bağları var. E, buranın esen rüzgarı o bağlarda güzel üzümler yaptığından dolayı da yerel e, üzümlerden yapılmış şaraplar da son derece müthiş. E, ada zaten çok güzel. E, bayağı keyifli. Şu anda suyun içindeyiz. Buz gibi bir deniz. Oh, böyle insanı ferahlatıyor. Ve havuz gibi gerçekten böyle çok çok güzel. Tonlar güzel gidiyor. Böyle turkuaz renge doğru giden bir tonlar var. Son derece keyifli bir yer. İşte Bozcaada Gemlik koyundayız. Şerif Firar'da devam edecek.